Arkadaşlar, bugün ben sizin Cemal Eymen Çiçek. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G oynayacağız. Yani P U B G Mobile oynayacağız. Arkadaşlar, birazcık hastayım. Yani burnum dolu sadece. Arkadaşlar, direkt maça geçelim. Hadi görüşürüz. Hemen maça geçiyoruz. Ve arkadaşlar geldik. Bazı yerlerde videoyu kesmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzun oluyor. O yüzden de siz de zaten sıkılıyorsunuz.
Marked a location.
Burada ölebiliriz. Birazcık sıkıntı. Kişi var. Ya. Böyle bir adam var. Nerede lan o? Hayır ya. Şuradan bir A K M alayım. Oralara geldim mi ben? Belli ki gelmemişim. Çünkü silah var.
Help! Watch out!
Ya ben göremiyorum ki.
There are enemies nearby.
Help! Help! Awesome. Thanks.
O adam mıydı bilmiyorum.
Help!
O adam mı?
Help!
Ama yolun ortasında da olmaz ki be kardeş.
I got supplies. I got supplies.
Evet, bu adam arkadaşlar. Çünkü bizonu var. Ha, şurada M dört var. Kaçırdım. Ama mermisi yok. Çok az. Şurada mermisi var. Yes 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 yes. Ya tam yüz doksan dokuz ya. Niye iki yüz değil ya? Tamam, bu böyle iyi.
Marked a location.
Ay tövbe estağfurullah.
Awesome.
M dört var. Şuraya bak. Sirke.
Awesome.
Ya Rafa Silva kadim göz etmiş ya. Benim öldürdüğüm adam.
Help! Please recall me. Got it. Fall back to safe zone. Awesome. Please recall me. Got it. Got it. Okay. Awesome.
Get in the car. Got it. Get in the car.
Ha, adam var. O yüzden. Ya abi ya, çalma olur ama kilimi ya.
Awesome.
Hah. Tamam, şimdi ayar oldu. Şunu tak şuna.
Please recall me.
Şunu altı x'e tak.
Got it.
Evet, şunu şuraya yolla. Okey. dört x at.
Get in the car.
Bilsenize ya.
Get in the car. Get in the car.
Bana ne ya? Seni bekliyorum.
Get in the car.
Hadi versin şunu.
Please recall me. Got it. Vehicle. Got it.
Ve arkadaşlar geldik. Daha yine durdurdum çünkü çok uzun süre olur. Hemen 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 hemen. Üf, yok bunun bir şey ya.
I got supplies.
Şunu çok seviyorum. Canım çok az kaldı. Şok. Ya mermim çok az. Yani bir zor gidiyorum. Buna da aynı bakmıştık ya. Hayır hayır hayır.
Awesome.
Lan sen nereden geldin lan? Ödüm koptu lan. Ben de ileride zannediyorum. O nasıl geldi lan buraya? Oğlum cin misin? İn misin? Korktum ya.
Geldim geldim. Geldim geldim geldim.
O atlayarak mı geldi? Nasıl geldi? Allah.
Anne. Ya sen zaten böyle
Hem benim. Lan ağaç değişmiş. Bu şeydi arkadaşlar, yeşil değildi bu. Yeşil değil bu. Bu yeşil hiç değildi. O kırmızıydı. <laughs> Kırmızıydı. Lan adam mı lan o? Bak. Adam mı? Kaybolmuş ama ağzımı açayım. Araba geldi. Abi. Ay gitti. Motor alıp gidiyorum ben. Hemen hemen hemen.
Help!
Bak. Motor senin de bu şeyin var işte. Hiç sevmiyorum seni. Hay. Motor senin ben. Arkadaşlar ben bu motor süremiyorum galiba.
Bir dakika, iki dakika.
Motorla şu anda hızlı gidiyorum ama inşallah yani bir şey kaza bela gelmez. Kaza bela gelmeden inşallah ben ölmem. Aha şey de buraya gelmiş. Canavar kamyon.
Marked a location.
Hayır ya. Evin içinde iki kişi var. Şu iki. E bit artık ya. Abi bir kişi daha var. Tövbe estağfurullah.
Awesome.
Hepsi gitti de bir kişi daha var. O da dışarıda. Şu musun lan? O çok açık ya. O değildir. Yok o değil. Benim yukarı çıkmam gerekiyor.
Anne bütün şeyleri tarattım.
Adam ne tarafta? Ha, şu tarafta.
Awesome.
Koçan araba da düştü. Arabadan düştü.
Help!
Oğlum keşke hiç çalışkan olmasaydım.
Help!
Alan geldi. Lan alan geliyor. Alan geliyor. Lan alan geliyor ya. Hiç görmedim var ya. Alan da o kadar büyük ki. Şimdi iki saat oraya gideceğiz.
Onu değiştirmiyoruz Kerem. Beyazları yıkamayacağız. Beyazları çıkartıp çırpacağız.
Watch out!
Hemen hemen. Hemen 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 hemen.
Burada değil.
Ha şunun içinde yok olmaz. Birazcık cam basmam gerekiyor.
Şunu şunu şu
Adam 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 adam. Kaç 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 kaç. Aslında kaçmayacağım da. Şu anda alanın iç, alanın dışındayım. Yoksa ben sana gününü gösteririm.
Oturma odası.
Tabii ineceğim.
Oturma odasındaki çırpılacak. Oturma odası dur ama dur şimdi her yeri karıştırma onlara gidiyor. Odaya da gidelim.
Hemen hemen hemen.
Tamam mı? O çırpılacak.
Arkadaşlar.
Tamam bunu üzerine.
Ya şu alandan bıktım be. Kerem sen ne yapıyorsun ya? Her yeri söküyorsun, çıkarıyorsun.
Duvarı. <laughs> Çünkü bunlar sevmiştik.
Allah Allah. O da işi gücü temizlik Kerem'in de ya. Bir şeyleri söküp söküp çıkarıyor. Orada adam yok. Bir tane adam gördüm. Şu ileride arkadaşlar bakın. Şu ilerlerde.
Fall back to safe zone.
Adam kesin onu görecek arkadaşlar. Ama bir şey yapmayacağım şu anda. Arkadaşlar ya. Şu anda çok kötü bir yerdeyim. Adam gelip beni dıkşınlayacak gibi geliyor bana. Bir de düşünsenize arkamdan geliyor. Yani çok açığa çıktım, bunu ben de biliyorum. Oho, çok yüksekteyim oğlum. Acayip yüksekteyim.
Hani nereden balkona bakabilir misin? Abi çık.
E Kerem çıkamam ya.
Şuraya çık.
Hiç uğraşamam.
Ya bunu tanıtacağım.
Ya sen niye söküyorsun her şeyi ya? Evde bir şey bırakmadın.
Bu <laughs> bu çık çıkacak.
Allah Allah. Ya adam var, dur bir ya. Kerem bir dur.
Adamı öldür öyle.
Sen durdan anlamıyor musun?
Tamam mı? Adamı öldür öyle.
Tamam. Adamı da hiç öldüremeyeceğim.
Help!
Öldürmezsem öldüremezsem kalkmam olur.
Tamam mı? Ama ben
Watch out!
Kerem ben öleceğim gibi geldi. Adam bana tek atar. Yok. Şu bizonla öldürebilirim adamı. Ben öleceğim. Ya ne ölmesi ya? Bak kendimi öldürürüm, kalkmam burada. Zaten adamlar öldürüyorlar.
Help!
Adam öldü mü de?
Ölmedi.
Nerede o?
Kesin beni Rafa Silva öldürecek ya. Oha. Adam şu anda yanımda herkesi teker teker öldürüyor. Kim lan bu? Yok, Rafa Silva değil. Acayip birisi. Herkesi öldüren o kişi. Ya tuzağa düşürülmeyeyim de. Sen bir git. Kapat kapıyı. Lan şurada hiç kimse yok galiba. Arkamda. Adam herkesi öldürdü ya. Kesin beni de öldürecek. İki kişi kaldı. Onlar kesin takım. Şu evde ne yapabilir ki? Kesin eve de alacaklar.
Sen de
Ben şu anda bir şey yapamam. Ya iki kişi kal. Adam bomba bomba atıyor da. Ne yapalım? Hayır. Hayır ya. İkisi takımmış. Adamı görmedim var ya. Of. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay.